Bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Emir her ne kadar Bekir Bey'i hapisten çıkarmak istese de Savaş buna karşı çıkacak. Çünkü Savaş gerçeklerin ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacak. Çünkü Emir en son Bekir Bey ile konuştuktan sonra karısının katil olmadığını Emir'e söyledi. Tabi Emir de Gülperi ile babasını yüzleştirmek için Bekir Bey'i hapishaneden çıkarmayı başaracak. Fakat Savaş Bekir'i ortadan kaldırmak için yeni bölümlerde elinden geleni yapacak. Fakat Bekir Gülperi kızına kendini affettirmeyi başaracak. Çünkü kendisi yüzünden hapse girdiğini Gülperi'ye anlatacak ve gerçekler yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Tabi Savaş da annesinin ve babasının yaptıkları ortaya çıkınca ne yapacağını bilemeyecek ve yeni bölümlerde annesiyle konuşup artık bu intikamdan vazgeçmesini ve köyüne dönmesini isteyecek. Emir Bekir'e inandığı için Gülperi ile yüzleştirmeye karar verecek ve yeni bölümlerde Gülperi de babasının suçsuz olduğunu anlayacak. Ve yavaş yavaş Gülperi artık kendine gelmeye başlayacak ve babası artık kızına kimsenin zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. Kemal ise en son Narin'in hastasının Narin'e tutkun olduğunu görecek ve Narin'den artık doktorluğu bırakmasını isteyecek. Fakat Narin kolay kolay işinden vazgeçmeyecek ve yeni bölümlerde tekrar Kemal ile Narin karşı karşıya gelecek. Mülayim Bey'in ise en son suçsuz olduğunu gören Münevver Hanım ne yapacağını bilemeyecek ve kendisini Mülayim Bey'e affettirmek için elinden geleni yapacak. Ve ileriki bölümlerde Mülayim ve Münevver Hanım evlilik yolunda ilk adımlarını atacaklar. Tabi bu olaya en çok Şehriye Hanım sevinecek. Çünkü kırdığı potu düzeltmek için elinden geleni yapacak ve Münevver Hanım'ın mutlu olması için her zaman bu ikilinin yanında olacak. Emir ise yeni bölümlerde Gülperi'nin artık yavaş yavaş kendisine geldiğini anlayacak ve artık Gülperi'yi kimsenin üzmemesi için onun en büyük destekçisi olacak ve her zaman Gülperi'nin yanında olacak ve ileriki bölümlerde babasıyla da konuşup Gülperi ile evlenmek isteyecek. Tabi Gülperi de Emir'in kendisi için yaptıklarını asla unutmayacak ve ileriki bölümlerde Gülperi ile Emir evlilik yolunda ilk adımlarını atacaklar. Tabi bu olaya en çok Yiğit sevinecek. Tabi Tarhunlar da Gülperi'nin iyi olduğunu gördükçe çok mutlu olacaklar. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.